Yusuf Bey selamlar. Ee, şimdi siz bizim için ta Nevşehir'den geldiniz.
Evet.
Bu tedaviyi görmek için, horlama protezi olan tedaviyi görmek için. Şimdi genelde ben e, bu videoları hastalar kontrole geldiği zaman çekiyorum ama şimdi bu sefer tersten yapmak istiyorum. Bunu niye yapmak istiyorum? Çünkü birçok şehir dışından gelen insanlar işte bize yazıyorlar. Hani biz geldiğimiz zaman neyle karşılaşacağız? Ondan sonra ne kadar sürecek tedavi gibi. Şimdi öncelikle bu konuya gireceğiz ama şuradan başlayalım isterseniz. Ee, buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ee, ve bizi nereden buldunuz geldiniz? Bunu bir anlatır mısınız öncelikle kısaca?
Ben bu hastalıkta e, sürekli uykuda problemler, nefes kesilmesi, aşırı derecede horlama, yani yan odaya geçiyordum. O şekilde bile yanım e, yatağımı paylaştığım kişi e, yatamıyordu, rahatsız oluyordu.
Bir de
En çok da onun dikkatini çektiği için bu ortaya çıktı. E, C PAP maskesi verdiler bana. Ağır şiddette uyku apnesi hastası olduğumu söylediler. Ama e, makinenin bir faydasını ben göremedim. Yani kullanımı çok zor bir e, alet olduğu için o cihazı ben kullanamadım. Ama e, işte internette bir arayış içine girdim. Bundan nasıl kurtulurum, bu hastalığı nasıl minimuma düşürürüm diye. Ve sizin videolarınızı ve e, tedavi olan hastalarınızın yorumlarını hep baktım. Hep benim hastalıkla, hastalığımdaki belirtilerle hep aynısı.
evet.
Ondan dolayı e, işte burayı aradım. Dent grubu aradım. E, randevu aldım, kontak kurdum.
Randevu aldınız geldiniz.
Yani e, ben bu kadar ilgi de beklemiyordum. Yani her şey çok güzel oldu. Çok hızlı bir şekilde,
Peki bugün burada mesela protezin yapımından nasıl e, değerlendirirsiniz? Yani mesela biz bu protezi yaklaşık üç saatte bitirdik. Yani buradaki deneyiminiz nasıldı sizce?
yani ben bu kadar memnun kalacağımı beklemiyordum. Ben açık söyleyeyim.
Evet.
Ama işte memnun kaldım. Herkese de tavsiye ederim.
Bazı hastalar diyorlar ki işte biz İstanbul'da hani kal, kalma problemimiz var, konaklama problemimiz var, nasıl halledeceğiz? Aslında biz bu protezi bir gün içerisinde, üç saat içerisinde bitirebiliyoruz. Siz de gördünüz, üç saat içerisinde bitirdik. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Tekrar bir kontrol randevusunda o zaman bir video daha çekeriz. Bir protezin bu sefer kullandıktan sonra bize deneyimlerinizi paylaşırsınız.
E, günaydın Yusuf Bey.
Günaydın hocam.
Evet, şimdi biz size dün protezi taktık. Bugün ertesi gün kontrole çağırdık. Siz Nevşehir'den geliyorsunuz. Protezle alakalı izlenimlerinizi öğrenmek için sizi buraya çağırdım. Ee, tabii ki siz uzun yıllardan beri bu hastalıkla boğuştunuz ve rahat uyuyamadığınız için çok büyük sıkıntıdaydınız. Ee, şimdi dün gece ilk defa protezi tecrübe ettiniz ve sabahleyin kalktınız. Şöyle bir toparlar mısın? Neler hissediyorsunuz? Nasıl oldu?
Valla hasret kaldığım bir uykuyu aldım yani. Dinlendim. Ve e, ben gene rahatsızlık verir diye, uykuda bir rahatsızlık verir diye düşünüyordum ama hiçbir rahatsızlık yaşamadım. Yani taktıktan beş on dakika sonra ben uykuya daldım. E, kalktığımda da çok güzel, kendimi çok dinç, uykumu almış bir şekilde uyandım. E, hiçbir problemini görmedim.
Terlemeleriniz vardı. Onunla alakalı ne oldu?
Te- e, terleme yani atak bekledim ben. Kalktım böyle yastığı kontrol ettim. Ter olmuş mu? İşte üzerime bakıyorum ter olmuş mu? Hiçbir şekilde terleme, atak falan hiçbir şey geçirmedim.
Anladım.
Çok rahattım. Çok rahat bir uyku uyudum.
Evet.
Hasret kaldım. Hani çocuk gibi derler ya, çocuk gibi uyudum yani.
Evet. Şu an kendinizi iyi hissediyorsunuz ve sanırım beş saat uyumuşsunuz ve beş saat uyumanıza rağmen kendinizi çok iyi hissediyorsunuz.
Evet, evet beş saat uyudum ve çok iyiyim yani.
Evet. Evet. Peki siz hani e, şöyle hastalar genelde merak ediyorlar işte yani daha doğrusu e, hani böyle bir tedavide e, nasıl başarılı olur mu olmaz mı birçok insan merak ediyor. E, siz e, tabii ki hani sonuçta iyi uyandınız ama siz sonuçta C PAP maskesini denemiş birisiniz. Aslında C PAP maskesi de doğru bir yöntem ama e, kullanımı zor. Ondan da bir netice alamamışsınız. Siz sizce bu tedavi e, bu hastalığı yaşayan insanlara tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle. Yani hiç boşa uğraşmasınlar. Yani e, o otomatik C PAP veyahut da C PAP makinesini alıp da boşa uğraşmasınlar. Tamam, etkili bir tedavidir ama kullanımı çok zor, ürkütücü.
Evet. Evet.
Yani ben bunları yaşadım yani. Ne, ne olursa olsun maskeyle yattım.
Hı hı.
Çocuğum küçüktü, korkuyordu gelmeye yanıma.
Evet.
Sarılmaya korkuyordu ama bunda hiçbir şey yok. Görünmüyor bile.
Evet.
Aynaya baktığımız zaman dişlerimizi görüyoruz.
Evet. O zaman e, her şey güzel. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Ben zaten telefon açacaktım ama sadece teşekkür etmek için geldim.
Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere o zaman. Sağ olun.
Sağ olun, siz sağ olun hocam.
Sağ olun.